Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun tüm gün heykel gibi oturdu ve Hira'nın gelmesini bekledi. Hira ise Orhun ile konuşmaya gitmedi. Orhun Demirhanlı daha fazla dayanamadı ve Hira'yı kolundan tuttuğu gibi odasına getirdi. Hira Orhun'un sorularına cevap vermeyi reddetti. Hira'nın konuşmaları Orhun'da tokat etkisi yaratacak. Afife bir kez daha Hira'yı Orhun'a yaklaşmakla suçlayacak. Hira Orhun'a ve Afife'ye karşı dik bir duruş sergiledi. Hira güçlü durmaya devam etsin. Hira kimseye kendini ezdirmesin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Hira'ya bazı soruları olduğunu söyledi ve Hira'dan cevap vermesini istedi. Hira geçmişi geride bıraktığını söyleyerek Orhun'a cevap vermeyi reddetti. Hira Orhun'un değiştiğini söylüyor. Ayrıca Hira Orhun'a kalbinin kapılarını da tamamen kapattığını söylemiş oldu. Hira böylece Orhun'un araştırma yapmasına gerek kalmadığını da söylemiş oldu. Hira Orhun gerçekleri öğrense bile Hira Orhun'u affetmeyeceğini de göstermiş oldu. Bu arada Neva yılanının gerçek bir Demirhanlı olmadığı ortaya çıktı. Artık Neva kasıla kasıla ben bir Demirhanlıyım, babamın intikamını almaya geldim diyemez. En çok ben buna sevindim. Kenan ise Nurşah'a aşık oldu ve Orhun'a verdiği söz nedeniyle bu aşktan kaçıyor. Siz de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.